Selamlar hepinize, tekrardan merhabalar. Bugün sizinle birlikte AERS artık nasıl okunuyor hiçbir fikrim yok adlı oyunumuzda kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırlarsanız ki şu alanı açtık ama aha. When the person on the land, the present. Allah Allah. Anlamadım ama burada bir geyik ve bir leyleğin bulunması çok garip. Şu an çok pardon, birazcık ses kısmam lazım. Ah, tamamdır. Şeyden kıstım bu arada, merak etmeyin. Kulaklığı değiştirdim yani. <laughs> Kulaklığı değiştirdim derken telefon kulaklığı kullanıyorum şu an. O yüzden birazcık ses bana fazla geliyor. Hop. Bu oyunda dönüşmek kadar mükemmel bir şey yok ya abi. Kuşa dönüşüyorsun, istediğin yere uçuyorsun. Ya, mükemmel bir şey ya. İstediğin yere yani. Özgürsün kral, istediğin yere git yani. Sadece bir içeri girmeye izin vermiyorlar. Neyse, en son buradaydık. Şimdi en son hatırlarsınız ki iki parçayı da aldık. Yani ikinci parçayı aldık ve benim internet elektriğim gitti. İnternet diyorum. Evet. Sonra bu alana geldik. The Hardwood. Şu an yani ağacın böyle bir yontulma mı artık, yönelme mi artık ne derseniz. Burada dönüşemiyor muyum ya? Burası daha geniş ama. O ne lan öyle? Orada bir şey ya da biri var. Hocam sen nesin? Selamun aleyküm. Is that you Kara? Bu sen misin Kara? Hayır. Hayır, o şey değil, bu doğru olamaz. Sen kimsin? Hani buradan çıkmam lazım ama zayıfım. Tamamdır. Bu taş bizim dünyamızdan değil. The Rift. Further on the corner of the closet. Nasıl yapacağım? Kral. Oo. Bayağı garip bir mekana giriş yapıyoruz. İşte bak şu an kuş olma özelliğim olacaktı var ya. Oo, bayağı garip ve güzel. Şimdi buradan bir yere atlamam lazım. Şu gelene. Bu ses bayağı büyük bir ses. Şu an bir dakika, çok affedersiniz. Tamamdır. Şuradan karşıya, karşıdan yukarıya, yukarıdan artık Allah kerim bakacağız nereye gideceğiz. Hop. Güzel.
Hocam biz yani antik mantik diyorduk da bu birazcık daha voidik oldu yani. Voidik de nasıl bir tanımsa belki. Atla. Hop tamamdır. Güzel. Buradan şu ortadakine. Şuna. Güzel. Buradan da ortaya. Çıkar ışığı. Bas bakayım ne olacak. Şöyle bir anda puf diye vursa yukarı. Aa yok. Kapattı. Ha bir yerde bir geyikten bahsediyordu. O galiba bu. Hocam tamamdır, iyi misin? Tamam, şu ışığı kapat. Yerde taş mı tahta mı anlamıyorum ki. Çok garip bir seslendirme. Tak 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 tak. Hocam selamun aleyküm. You. Sen başardın. Daha iyi hissediyorum şimdi. Teşekkürler. Bunu çeviremedim. Korokos mean took hold of my home. Korokos. They wanted magic to this place. So many. Bir tane önemli şeyden bahsediyor. Önemli bir sırdan. Bir anahtar. Aa, bize anahtar veriyor. Hocam çok sağ ol da. Şimdi sıçtık. Ay çok pardon, bir taraftan yemek yiyorum da. Yani şimdi nereye gideceğiz? Asıl soru bu. Aşağı atlasam ölür müyüm lan? Aşağıda bir şey yok ki, boşver şimdi bir de uğraşmayalım orada ya da çık, inip çık. Aha! Hoş geldin. Lifla. Ha sen de değil mi lan o? Hani geyik meyik dedim ya, buydu galiba. Lifla. Hı-hı, Lifla ile tanıştık. Güzel. Aynen. Further east and dash north. Size doğru ilerle ve north. North. Tamam. East'ten further east, yani east north'a döneceğiz.
Hı hı. Tamamdır. East, ondan sonra North. Şimdi. Tamamdır. Şimdi bana dedi ki Further East. Bekle bakalım şimdi. Further East sonra North. Hani şu kısımlarda olması lazım diye düşünüyorum. Bir gidelim bakalım. Zaten simge aklımızda. O simgeyi gördüğümüzde doğru gidiyoruz demektir. Şimdi East. East'e doğru ilerleyelim Berk. Başta bir East'e gideceğiz. Sonra North'a dönmemizi istedi. Ruins on. Ruins on. Sonra şu soldaki yer mi acaba? Burada bayağı bir yer var. Ha, şurası mı yoksa? Bir soralım bakalım. Selamun aleyküm hacılar. Hacı ruhlar. Ne yapıyorsunuz? Mayor open the door. Are you just going to let city stop up to out? İçeride başkan varmış. Ama kapıyı açmıyor. Şeref yoksunu başkan. Milletin hakkını mı yedin lan başkan? Yavaş yavaş gezelim bakalım ne bulacağız. Bir kere kanat çık bakayım. Sonra North derken acaba nereyi kastediyordu? O ne orada? Tilki. Ha, buradaki tilkilerin hepsi çift kuyruklu. Burada sanatçılar. Oo, orada bir meydan var. Çocuklar koşuyor. Tamam. Biri ölmüş. Burada yardım edin diye bağırıyor. Tamamdır. Burası sağlık meydanı gibi bir yer. Burada da açıklama mı yapılıyor? Ne? The God King Demands Change. God King Karaku King City of On. Allah Allah. Şimdi kral isteğim buradan North'a mı dönmem lazım? Bir bakalım şimdi. Buradan North'a dönersem eğer şuraya gitmem lazım o zaman. Şu gördüğüm yer o zaman. Doğru bildik galiba. Ya da sırtımızı X'e verip sonra North'a mı dön demek istedi? Onu da anlamadım ki. Neyse bir yolunu buluruz Berk sen de ya. Biz hallederiz. Heh. Eastern Step. Buraya da bakıyoruz. Burada bir simge falan filan girilebilecek bir alan. Aha gördüm. Şurada bir yer var bak kral. Oğlum bu bildiğin fabrika lan. Bakayım. Evet burası. Bak doğru bildik. Hop, selamun aleyküm. Ulan bu kadar da iyi bilme Berk.
Ne oluyor lan? Hocam yani. He. İçimden bir ses niyeyse burada iyi bir şeyler olacağını söylemiyor. Şimdi arkadaşlar. Tamamdır, 11 dakika olmuş. Ben burada videoyu kaydediyorum. Çünkü elektrik gitme riski var. O yüzden evet, tamamdır. Şimdi hocam bir fabrikadayız. Ya da bir şey saklama alanındayız. How does it coming along? Şimdi başka nereye var? Burası açıkmış lan kapı. Peki hocam, ilk defa soldan başlıyorum. Genelde her zaman sağdan başlarım. Bir şeyden kaçıyorlar ya da bir şeye koşuyorlar. Allah Allah. Burada heykeller var. Kırılmış. Tamam. Aşağıda bir yol var. Aşağı bakıyor. Allah. Galiba buraya gelmemem gerekiyordu. Ya merak etme Berk, biz ölmeyiz, atla. Dibini görmeyen <laughs> yürürüz, bir şey değil, yürümek sıkıntı değil. Heh bak, iyi ki atlamışım. Şuradan atlayacağım bir de. Hop. Selamünaleyküm hocam. Aktifleştir bakayım. Asansör mü bu? Ha yok, bu komple başlatma diyor ona. Ha yok, kapıyı açıyormuş lan. Yo. Oğlum niye fake atıp duruyorsun pezevenk? Ha güç geldi. Tamamdır. Buraya ne zaman geliyor kral güç? Buraya da büyük ihtimalle diğerlerine... Uf, bilgisayar nasıl kastı ama var ya. Bilgisayar bana bir küfür etti yani. O küfürü duydum yani.
Aa. The elevator isn't working. Asansör bozulmuş. Güzel. Aç kapıyı Veysel Efendi. Of, bilgisayarın da kapısını açtınız. Teşekkürler. Bu ne, kapatmaya mı yarıyor? Yok, bu asansör galiba. Bakayım. Anam. Hani bozuktu lan asansör? Şeref yoksunu. Bak gül gibi çalışıyor işte. Ama nereye geliyor işte? Asıl soru bu. He, buraya geldik. Burası neresi? En başta değiliz galiba. Heh, puzzle zamanı. Yanlış yerde duruyoruz belki. Ha, bunda anladım. Bak başta bunu indireceğiz. Sonra hemen gücü kes, gücü kes, gücü kes, gücü kes. İndir, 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 indir. Koş. Koş, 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 koş. Ama ananın nikahı hocam. Dur bekle. İndir, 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 indir. Koş, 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 koş. Koşsana oğlum. Bak işte benim bilgisayarım algılamıyor ona ama. Ne yapabilirim hocam? Bırak kral, koş. Koş Berk. Koş. Yok, imkansız. Dur bir dakika, şurada bir şey var. Bir şey mi buldum? Bir dakika. Yes, this is strong. Bir şey mi kaçırdım galiba? Ona bakmam lazım. Yoksa böyle uğraşmalı mıyım? Mesela şimdi bunu tamamen indir. Bıraksam. Koştum. Bak algılamıyor işte. Çok geç algılıyor. Bak o algılayana kadar mesela o... Dur Berk, aklıma bir şey geldi. Koş. Aha, baga soktum. Hah. Tamam, böyleymiş. Güzel. Buraya geçtik. Nasıl geri döneceğimi hiç sorgulamıyorum. Bir yolunu buluruz biz ya. İnşallah. Bu ne kral?
Bu kadar mı? <laughs> Ulan ben de uzun bir şey sandım. Oh, burayı kırmış. Bilgisayar öldü bir saniye. Aşağıda o zaman öyle büyük bir şey olması lazım ki. Aşağıda farklı bir dünya var. Şuradan bir yerde bir şey göremezsem daha aşağı atlamayı düşünüyorum. O zaman aşağı atlıyor muyum? Evet, atlıyorum. Ne oluyor kral? Tamamdır. Bu, drill. Bu bir şey mi? Drill mi? Aa, baksana başı buradaymış. Hocam asıl soru şu. Neden böyle bir şeye ihtiyaç duydunuz yani? Ulan zaten uçan adadasınız. Yani dibini mi görmeye çalışıyorsunuz? Bir dakika Berk. Bir şey kaçırdık. Al işte şimdi yarım saat uğraş. Neyi görmedim, neyi görmedim diye. Şurada yer mi vardı? Aşağı doğru. Ha evet. Bir dakika. Şuradan yukarıdan bir yerden evet atlayabilirim. Hiç uğraşmak istemiyorum şu an cidden. Hop. Yok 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 yok. Yukarı çık Berk. Hiç şey yapma. Bilgisayarın kasıyor zaten. Ya böyle eski oyunlarda da kasıyor ya. Üzülüyorum ya. Aslında kasmaz ama ben maalesef kaliteli bir şeyi yapmak istediğim için kasıyor. Tamamdır. Buradan mı? Yok. Buradan şuraya. Tamamdır. Buradan bunu açıyoruz. Aç bakayım kral. 3 tane mi açmalıyım? Ağzına vurayım senin ya. Allah'tan zamanım yok dedim ha. Neyse o zaman yapacak bir şey yok. Belli bir yerde kadar yani yapacağız. Sonra durdururum yani. Ne oluyor lan? Şimdi en aşağı atlamıştık zaten. En yukarı geri çıkıyoruz.
Oradan geldiğimize göre şurası ha. Ay çok pardon, küçük bir geğirdim. Bu ne? Aha. Çok güzel. Kendime zorluk çıkardım. Aa ben malım. Ben malım, ben malım, ben malım. Lütfen benim gibi malları düşündüğünüzü söyleyin. Evet, düşünmüşler. Allah'tan zamanım yok dedim ha. Evet, çok güzel bir zıplama şeyi var. Karakter çok güzel atıyor kendini. Bilgisayarım kastığından dolayı daha da güzel oluyor. Kendimi duyamıyorum bu arada. Videoda sesim var mı haberim yok. Ama bir deneyeceğim. Bekle bir bakayım. Ses. Tamam. Biraz eğer uzaktan geliyorsa mikrofonu yaklaşacağım. Oğlum ne oluyor? Sakin ol. Ağzına vurayım ama yani. Sakinim. Sakinim. Sakinlik. Sakinlik. Kaç dakika oldu lan video? 10 dakikası. Tabii 9 dakika daha çekeriz sonra bırak. Abi bak kasıyor. Bak anlıyorsun değil mi? Kasıyor. Ben ileri basmasam da ileri gidiyor. Anlıyorsun değil mi? Yani benimle dalga geçme lütfen. Bak mesela burası niye kasıyor yani? Senin bacağına vururum bak. Ya bu ne? Ya bu ne yani? Onu kim yaşayabilir yani? Çarkın içine girdim ya ben. Çarkın içine girdim. Çarkın yani. Çarkın içine girmek nedir ya? Al. Al işte. Bak. Bak işte. Düzgün olmadı diyorum. Anlamıyorum ki nerede olduğumu. Bir saniyelik gösteriyor sonra gidiyor ya.
Ya bak şu an normalde uğraştığım yer aşırı kolay bir yer yani. Yapımcı görse der ki ulan yani o kadar yer geçtim buraya mı takıldın der yani bana. Baksana ben basmadım. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Kas, tamam mı? Kas. Kasmazsan senin ben ağzına vurayım, tamam mı? Her yerde kasma. Mükemmel manzaraların hepsini renderla. 3 tane şey görünce götün başın ayrı oynasın. Heh. 3 tane şey görünce, çark görünce götün başın ayrı oynasın. Şuna uğraştım ya. Şuna 5 dakikamı verdim. Senin ben ağzına vurayım. Bir daha mı var? Allah'tan bu kolay. Allah'tan bu kolay. Sonunda. Kral burası güvenli olacak diyorsunuz ama neredesiniz güvenliyse burası ya? The Creator. Anlamadım. Ay. Bu ne kral? Ha, asansör geliyor. Dur bir dakika. Bu asansör yoksa benim açtığım asansör mü? Bakayım. Evet, bu benim açtığım asansör de. E şimdi kral bu tamam, bu tamam. Ben üçüncüyü nerede bulacağım?
Aşağısında ama aşağıda bir yol yok ki. Aşağıda bir bu var. Ha, burası var. Galiba. Yani buraya gelmedim. Bu direkt olursa küfür ederim bak. Ya senin ben ebeni ya. Ya bir git ya. Direkt de sonuncu olmaz be kral. Ulan en kolayı yani en sonuncusu en kolay yerdeymiş ya. Neyse Allah'tan buna çok uğraşmadık. Oh be. Aç kapıyı Veysel Efendi. Of tamamdır. Şimdi makinelerin şeyle mi konuşacağız? Piri mi artık kralı mı ne denir ne boksa. Bak bak gelişe bak endama bak. Oğlum. Bu adamlar bunları nasıl düşünüyor? So, sonunda gelebildin. The dreams I design. Perfect your people from the nightmares to the dreams you believe in me. Sanırsam şöyle anladım. Diğerleri yani insanlar rüyalarında bana inanıyorlardı ya da kabuslarında. Öyle bir şey söyledi galiba. There is shadow every human as well. Shadow. Abi sen nesin yani? Hayır pelerini melerini de var yani öyle şey değil yani. Tırışka bir şey değil bu. Belli. Yani gölge her şeyi yedi dedi galiba. Orada öyle bir şey gördüm. Ama emin değilim. Götümden atıyorum biliyorsunuz. The creator the sacrifice. Heed my word little human. Yani son şeylerime dikkat edin. South West'e gideceğiz. Lighthouse'a tamamdır. South West dedi. Deep sleep. Derin uykuma yatıyorum ve artık özgürüm. Ben özgürüm dedi. Ve bize 3. parçayı da verdi. Buna ne olacak? Çekilecek mi? Aa yok. Düşecek mi? Düştü.
Oo. Bu sefer daha detaylı gördük. Elleri melleri falan, kanadı falan. Kral, çok teşekkürler beni burada ağırladığınız için. Ama buradan çıkmadan önce ben bir videoyu kaydediyorum. Tamamdır. Şimdi çıkabilirim. Evet arkadaşlar. Bu bölümde bu kadardı. Hemen save'imi havada alıyorum. Evet. Şimdi buradan sonra South West'e, yani South West'te Lighthouse demişti. Lighthouse'a doğru gideceğiz. Büyük ihtimalle Lighthouse'da bu üç parçayı birleştireceğiz. Birleştirdikten sonra ise artık nereye gideceğiz? Hiçbir fikrim yok. Gezip göreceğiz. Bu bölümlük de bu kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğendiyseniz beğenmeyi, like ve yorum atmayı unutmayın. Kulaklıktan dolayı birazcık garip konuşuyor olabilirim. Özür dilerim onun için. Hop, selamun aleyküm. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğendiyseniz beğenmeyi, like, yorum atmayı unutmayın. Seviyorum sizi. Hadi hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bunlar ne diyor şimdi? Saçmalıyor bir şeyler. Neyse. Kendinize iyi bakın. Ve arrivederci.